Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün mini futbol oynuyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, abone olursunuz ve bildirimleri açarsınız. Bir de yorum yazın. Yorumlarınıza kalp atıp beğenirim. Evet, geçelim oyuna. Görevler. Ödülleri topla. Ödülleri topla çocuğum. Akrampon. Ödülleri toplasana ya. Neyse geçelim oyuna. Arkadaşlar bu oyunda bugün yükledim. Şanslı vuruşa girelim. Süre dolmuş mu? Dolmamış. Evet arkadaşlar. Oyna diyelim. Bana vs kim geliyormuş? Ay çok tatlı tavşan. Ama biz acımayız. Timsahız biz. Timsah. Evet geç atla buraları. Pas. Pas. Of. O nasıl değişti? Çıktı. Çıktı. Kullanıyorum. Nasıl? Ya. Hayır hayır. Evet. Evet. Ya tam da şut çekecek. Evet arkadaşlar. Ya abisi tam da şey yaparken. Ya abisi. Al. Ya tuttu kaleci. Oyun kolay. Sadece şu anda rakipler zor. Bir dakika, bir tane gol atsınlar bak bari. Hiç ellemeyeceğim. Bir tane gol atsınlar hadi. Acıdım. Bir tane gol atsınlar.
Neyse artık hakları bitti. Artık acımayacağız. Acımayacağız. Depar. Ya nasıl? Oğlum hayırdır? Aa. Ya abisi. Allah'ım tam gol atarken. Bunlar iyi oynuyormuş. Oyunu bugün yükledim. Azıcık oynamıştım. Bütün maçları kazandım. Bir tane bile kaybettiğim yoktu. Şut ve gol. Gol arkadaşlar, gol attık. Evet, gol. Tutamadı ezik kaleci. Ezik, ezilmiş. Evet. Hadi be. Tuttu. Faul. Ha, faul değil. İkinci yarı. Şimdi hedefimiz diğer taraf. Ne? İkinci yarı değilmiş. Maç direkten bitmiş. Her neyse. Devam edelim. Edelim. Nasıl edelim? Lütfen bekle diyor. Yeniden oyna. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi size kamerayı göstereyim. Şu anda kamerayı tutuyorum. Çünkü birisi izliyor gibi geldi. Bakın. Bakın şimdi. Bakın. Adamın yüzüne iyi bakın bir dakika. Bir dakika şuradan.
Boyutu en ince yapalım. Bakın arkadaşlar. Şu arada küçücük bir şey var. Orası kamera olabilir. O yüzden ben şeyi kapattım. Evet arkadaşlar. Maça devam edelim. Yine birebir. Evet arkadaşlar. Bilinmeyen kişi geldi. Facebook'tan bağlanmamış veya Instagram falan o gibi şeylerden bağlanmayarak girmiş misafir olarak. O yüzden her neyse maç koy. Depar. Ya pasa bastım, şuta basacaktım. Kafam karışıyor. Hala alışamadım şu düğmelere. Allah'ım. Ya ne oldu? Onlar bana çalım atarken iyi. Ben onlara çalım atınca kötü. Tutarsın kaleci. Hayır. Oh no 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 no. Bas. Evet. Hadi koş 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 koş. Aslanım. Ya nasıl? Ya de. Al. Ya şuta basacağım, pasa basıyorum ya. Al. Ne? Ben kaleciye vermek istedim. Allah Allah. Evet. Pasla başladı. Ya. Aa, aa.
Begging baby you. Besin. Ya tam şut atarken. Aa, oğlum hayırdır? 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 Hayır. Aa, Allah Allah. Allah'ım. Arkadaşlar bugün ben çok şanssızım. Ve gol. 2-1. Geç atla. Gol. 2-2. Gol. Arkadaşlar ardı ardına goller yağdırıyorum. Gol. <laughs> Ardı ardına goller arkadaşlar. <laughs> Ardı ardına. Onlar yeniyordu, sonra biz yenmeye başladık. Kendi kaleme gol atmışım. Ben şeye pas vermek istiyordum. Evet. Neyi bekliyorum? Lütfen bekle. Lütfen. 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 I ready. Why this Mac? Mac Mac. Evet arkadaşlar. 1-1. Evet. Kim geliyor? Kim geliyor? Gelmedi hala. Amar, Ambar, Amar, Omar. Evet. Geç buraları. Oyun başlasın.
Allah Allah. Hii, gol attılar ya. Oğlum hayırdır? Hayırdır? Bizden niye başlıyor? Bizden başlayınca gol atamıyorum. Gol. Ta nereden attım? Evet. Gol. Yine ardı ardına goller. Gol. Arkadaşlar ardı ardına goller. Ay topu alamadım. Alsaydım. Pas. Ya hep böyle oluyor. Takım arka çıktı. Çıktı bana ne? Takım arkadaşıma atıyorum. Karşı rakibe gidiyor. Faul. Onlar nasıl ya, onlardan oldu? Bize faul. Hı. Hı. Azıcık daha çok bastırmam lazımdı. Evet, ikinci yarı. Ardı ardına goller geliyor arkadaşlar. Nasıl? Ha. Na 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 na. Nasıl? Ya nasıl? Abicim onlar çalım atınca suç olmuyor da biz atınca mı suç oluyor? Kullanın. Ana olsun, biz öndeyiz. Biz öndeyiz arkadaşlar. Evet. Biz öndeyiz. Hadi. Allah Allah.
Al ya. Gol! Top ağları yırttı. Çıktı ya. Çıkarttı. Tuttu. Aferin sana kaleci. Onların kalecisi noob ya. <laughs> İsa abi iddi. 5-2 yendik. 5-2 yendik. Evet arkadaşlar. Evet. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım abone olmuşsunuzdur. Görüyorum abone olmuyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir ve bildirimleri açmışsınızdır. Yorumlarda yazın. Yorumlarınıza kalp atıp beğenirim. Bye bye.